Erken gündeme baktık. Şimdi Ankara havası için, başkent gündemi için Ankara'ya uzanacağız ama Ankara'da A Haber Ankara stüdyosunda bugün bir konuğumuz var. Onunla konuşacağız. Yaklaşan yerel seçimleri konuşacağız. Bir belediye başkan adayı bizi bekliyor Ankara stüdyomuzda. Hemen dönelim Ankara'ya. AK Parti Ankara Güdül ilçesi belediye başkan adayı Sayın Havva Yıldırım bugün konuğumuz. Kendisi Ankara'da, biz İstanbul'dayız. Seçim çalışmaları nedeniyle tabii yoğun bir gündemi var Havva Hanım'ın. O yüzden Ankara'da ağırlıyoruz kendisini. Öncelikle teşekkür ediyoruz. Zahmet edip geldikleri için stüdyomuza. Hoş geldiniz Havva Hanım diyeyim önce.
Hoş bulduk, günaydın.
Günaydın, günaydın. Nasılsınız? Heyecanlı mısınız? Önce onu sorayım. Yani az bir süre kaldı çünkü.
Teşekkür ediyorum. Siz de iyisiniz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Çok heyecanlıyım. Daha önce televizyona çıktım ama canlı yayına çıkmamıştım. Biraz heyecan var, evet.
Peki, çok teşekkür ederim. Şimdi tabii kadın adayların sayısında bu yıl hani kısmi de olsa bir artış söz konusu. Daha da önemlisi sizin gibi maalesef sayılı sayıda, az sayıda başörtülü aday da var. Belediye başkanlığı seçimine girecek. Bildiğim kadarıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir Afyon ilçesinde, yine Afyon'da bir beldede başörtülü aday söz konusu, eğer elimdeki kayıtlar doğruysa. Aynı zamanda Konya'nın Meram ilçesinde yine sizin partinizden, AK Parti'den bir kadın belediye başkan adayı var. Yine bir de galiba Hakpar'ın Diyarbakır'da, Büyükşehir'de bir başörtülü belediye başkan adayı var. Tabii aslında belki bütün bunları söylemek de ne derece doğru bilmiyorum. Sonuçta hayatın içinde başörtüsü var olduğuna göre elbette belediye başkan adaylıklarına da, milletvekilliğine de sizin gibi tercih olarak başörtüsü takarak hayatını idame ettiren insanların var olması çok tabii bir durum ama çok alışık değiliz tabii Türkiye olarak <laughs> bu fotoğraflara henüz. O nedenle sizi biz özellikle konuk etmek istedik ama tabii öncelikli olarak kadın kimliğinizle konuğumuzsunuz. Güdül'de AK Parti'nin adayı olarak seçimlere gireceksiniz. Şimdiden hayırlı olsun diyelim ve hemen şunu sorayım, nasıl gidiyor adaylık süreci, seçim süreci?
Çok teşekkür ederim. Şu anda çalışmalarımıza başladık.
Evet.
Sahaya indik. Çok güzel gidiyor. Vatandaşın takdiri güzel. Zaten partimizin Allah'a şükür adayı olmak ayrı bir avantaj. Bizim çalışmalarımızda inşallah üzerine daha da etki yapacak, katkı verecek ve vatandaşın inşallah teveccühünü kazanıp seçiliriz.
Peki bir şey soracağım Havva Hanım. Bu çok konuşmak istediğim bir konu değil ama yine de birkaç cümle sizden öğreneyim, sonra asıl soracağım sorulara geçeceğim.
Buyurun.
Başörtülü olmanızın avantajı ya da dezavantajını görüyor musunuz? Güdül'de halkın arasına girdiğinizde özellikle buna ilişkin bir şey var mı, bir yaklaşım?
Şimdi ben Güdüllüyüm. Ben orta sonda kapandım. Ortaokula giderken başörtüsünü taktım. Güdül'e avukat olarak geldim 1999 yılında ve hep başörtülüydüm. Ben başörtülü olmanın her zaman yararını gördüm. İnsanlar özellikle Güdüllü olmamın da etkisiyle hep beni bir kardeşleri, bacıları gibi gördüler. Öyle saygı gösterdiler. Ben de aynı şekilde insanları, özellikle Güdülümüzün insanlarını çok seviyorum. Bu karşılıklı sevgi, saygı da bu şekilde devam etti. Siyasette de öyle. Ben her zaman başörtülü olmanın faydalarını gördüğüme inanıyorum. Belki şimdiye kadar devlet dairelerinde, birçok kurumda, birçok özel sektörde bu hep bir dezavantaj gibi görüldü. Çok şükür hükümetimiz sayesinde bu sorun aşıldı. Ama ben Güdül'de de, siyasette de hep bunun avantajlarını gördüğümü düşünüyorum. Memnunum bu şekilde olmasına.
Evet.
Her zaman da dediğim gibi faydasını gördüm çok şükür.
Evet. Havva Hanım, bildiğim kadarıyla siz zaten AK Parti'nin içinde bölgede daha önceden de çalışmaları olan birisiniz değil mi? Yani partinin içinde görevleriniz vardı diye biliyorum.
2001 yılında AK Parti'yi Güdül'de ben kurdum. Yani kurucu ilçe başkanıyım. 2009 seçimlerinde de İl Genel Meclis üyesi olarak seçildim. Ve hala görevime devam ediyorum. Bu ilçe başkanlığının döneminde de hem kurucuyum hem de iki kere seçildim.
Evet.
Yani bu üç dönem ilçe başkanlığı yapmış bir kişiyim.
Bize biraz şeyi anlatsanıza. Güdül yani muhtemelen izleyicilerimizin bir bölümünün <laughs> çok da bilgi sahibi olmadığı ilçelerinden biri Ankara'nın. Küçük bir yer midir? Nasıl geçer hayat Güdül'de?
Güdül Ankara'nın kuzeybatısında küçük, hem doğası hem insanı bozulmamış tarihi evleriyle, doğal dokusuyla tam bir açık hava ve tarih müzesidir. Dediğim gibi insanları da bozulmamıştır. Göç almaz, daha çok göç vermiş maalesef. Bu göç verme kısmına maalesef diyorum. Öyle olduğu için de havası temiz, doğası temiz, insanları temiz, suyu temiz. Yani bozulmamış bir Anadolu kasabası diyebiliriz Güdül'e. Çok temiz, şirin, güzel bir yer, yemyeşil bir yer. Ama reklamını herhalde çok iyi yapamadık ki daha tam tanınamıyoruz. İnşallah Başbakanımızın da bana verdiği bu görevle kazanırım ve tanıtımını da daha iyi yaparız diye düşünüyorum.
Hemen orada şunu sorayım. Siz bildiğim kadarıyla aday adaylarından biri değildiniz. Yani adaylığınız açıklanmadan önce.
Değildim, evet.
O süreci birkaç cümle anlatsanıza bize.
Evet, değildim.
Tabii ben aday adayı değildim. Belediye meclisine başvurmuştum. Adaylarımızdan Çağ Belediye Başkanımız vardı Muzaffer Bey. Ben onun aday olmasını çok istiyordum tecrübeli olduğu için. Ben de onun Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi olmak için başvurmuştum. Ama Başbakanımızın takdiriyle özellikle bayan aday olması, eğer uygun biri varsa başörtülü aday olmasını istediği için Başbakanımız Muzaffer Bey'le benim yerimi değiştirmiş. Biz böyle şakalaşıyoruz aramızda. Beni o göreve takdir etmiş. Muzaffer Bey de benim istediğim şekilde göreve takdir etmiş. Ben bu konuda büyük bir sorumluluk aldığımı, Başbakanımın bana çok önemli bir görev yüklediğini düşünüyorum ama Güdül için de bunun büyük bir şans olduğunu düşünüyorum. Allah'ın büyük bir nimeti olduğunu düşünüyorum. İnşallah vatandaşımız da takdir eder kazanırsak. Tabii ki bu bir seçim. Vatandaşımız bizi güvenir, ister, takdir ederse seçilebiliriz. Başbakanımız da aday gösterdim ama seçilmek vatandaşımızın takdiriyle olacak bir şey.
Elbette, elbette.
Ben Başbakanımızın, hükümetimizin, inşallah Büyükşehir Belediye Başkanımızın Melih Bey'in de vereceği destek ve katkıyla Güdül'de bu durumu çok iyi kullanacağımıza ve büyük bir avantaja çevireceğimize inanıyorum. Yani ben şöyle düşünüyorum, inşallah Güdül geleceğini oylayacak diyorum.
Peki Havva Hanım, şimdi mutlaka tabii ki küçük bir yer dediniz ama şüphesiz özellikle mahalli seçimlerde halkla temas etmek, halkın arasına girmek, orada yaşayan insanlarla birebir ilişki kurmak çok önemli.
Evet, evet,
Hani büyükşehir belediye başkanı adayı da olsanız durum bu, beldede de aday olsanız durum bu.
evet,
Şunu merak ediyorum, özellikle Güdül'deki kadınların onların yanına gittiğinizde ya da konuştuğunuzda seçim çalışmalarınız sırasında nasıl tepkileri var, nasıl yaklaşıyorlar size?
evet, evet.
Kadınların şeyine, yaklaşımı.
Şimdi, evet, şimdi Güdül'de her vatandaşım 7'den 70'e tabii ki çok kıymetli. Ben zaten Güdül'e avukat olarak gelmiştim, başlamıştım Güdül'de işe. Düşüncem tecrübe edinip büyük şehre geçmekti ama Güdül'ü çok, ben kendim Güdüllüyüm ama Güdül Ankara'da okudum merkezde. Güdül'ü çok sevdim, insanlarını çok sevdim. Siyasete girdik, çalışmalarımız devam etti. Böyle olunca da ben resmen diyebilirim ki Güdül'e aşık oldum ve Güdül'de kaldım. Yani bana ne görev verildiyse, ne uygun görüldüyse de oradan devam etmek için kaldım.
Evet.
İki çocuğum var, evliyim, Güdül'de yerleşeyim, ailem orada, bütün hayatım orada. Şimdiye kadar da avukatlık yaptım zaten, işim de oradaydı. Şimdi Dediğim gibi 7'den 70'e herkes seviyorum ama özellikle kadınların ve gençlerin bana Allah razı olsun teveccühleri çok fazla. Ben Güdül'e inşallah bir kadın eli de değsin istiyorum. Başbakanımız da böyle takdir ettikten sonra ve kadınlar da bana güveniyor. Çok olumlu sinyaller alıyorum. Görüşmelerim çok iyi geçiyor. Gençler güveniyor. Hem bayanım hem gencim. Gençler de çok güveniyor. Zaten orta yaş grubu, yaşlı grubuyla ben 14 yıldır, 15 yıldır Güdül'deyim. Sürekli görüşüyorum, tanışıyorum. Onların da ilgileri, alakaları çok güzel. Geçmiş çalışmalarımı da bakarak başarılı olacağıma inanıyorlar ve şu anda destek veriyorlar sağ olsunlar.
Peki Havva Hanım, şeyi de sorayım size.
Özellikle kadınlar ve gençlerin çok büyük desteği var.
Anladım. Peki efendim, şeyi de öğrenelim.
Buyurun.
Şimdi böyle satır aralarında filan kısa bir bahsettiniz geçtiniz ama mutlaka bizi bu an itibarıyla gerek A Haber ekranından gerek Radyo Turkuaz'dan dinleyen Güdüllü dostlarımızın da olduğunu varsayarak işte tanıtılmaya muhtaç filan dediniz Güdül'den bahsederken.
Evet.
Ne öneriyorsunuz? Yani siz belediye başkanı olursanız eğer seçilirseniz ne fark oluşturmayı hedefliyorsunuz?
Reklama ihtiyacı var, evet.
Kısaca projelerinizden, Güdül'e ilişkin düşüncelerinizden konuşalım mı biraz?
Tabii. Şimdi Güdül dediğim gibi şu anda açık ve açık doğa ve tarih müzesi konumunda. Sayın Valimiz en son geldiğinde dedi ki Güdül saklı bir cennet, açık bir o bu tabiri kullanmıştı, doğa ve tarih müzesi diye. Bizim aynı Beypazarı, Safranbolu evleri gibi aynı zaten ustalar yapmış evlerimiz var. Biz bu evlerimizin 400'e yakınını restore ettirdik. Çok güzel Kimir Vadisi üzerinde Güdül. Milattan önce 2000 yıllara kadar uzanıyor diyeceğim ama Salihler Köyü'nde bulunan kaya yazıtlarına göre milattan önce 3500 yıllarında Türkler buralara gelmişler ve Türkiye'de bulunan en çok geniş kapsama ait kaya yazıtları Salihler Köyümüzde. Ondan öğreniyoruz ki milattan önce 3500 yılında Türklerin gelmesiyle hayat Güdül'de başlamış buraya. Dediğim gibi tarihi evlerimiz var. Üzümümüz, kirazımız, leblebimiz, meyvemiz çok meşhur. Eski tarih kitaplarında Osmanlı saraylarına bu meyvelerimizin, bu ürünlerimizin gittiği yazıyordu, yazarmıştı. Ben de hani gördüm. Biz okumadık o tarih kitaplarını ama gördüm. Mağaralarımız var. Milattan önce 2000 yıllarına ait Etiler'den başlıyor. Daha sonra Frinkler ve Bizansların yerleşim yolu olarak kullandığı. Çağ beldemiz var. 58 derece 100 litre suyumuz çıktı. Bu suyumuz dünyada üçüncü, özür dilerim Avrupa'da üçüncü, Doğru, Avrupa'da üçüncü, dünyada ikinci hem içme hem banyo özelliği olan kıymete sahip suyumuz. Bu hem Hacettepe Üniversitesi'nin hem MTA'nın yaptığı tahlillere göre şu anda orada mega bir jeotermal turizm ve sağlık kenti kuruluyor.
Evet.
Öyle bir değerimiz var. Güdül'de de su çalışmalarımız devam ediyor. Yeterli sıcaklığa ulaşamadık. 37 dereceyi bulduk. İnşallah Büyükşehir Belediye'mizin de katkılarıyla daha derinleri yeterli sıcaklığı da bulacağız. Sorgun göletimiz var. Bir doğa harikası. Büyükşehir Belediye'miz 5 yıllığına burayı kiraladı. Çok güzel dev bir proje hazırlıyor. Bu projeyle birlikte hem gençlerimiz için büyük bir iş sahası olacak hem de turizm yönünden büyük bir bizim için kazanım olacak. Aynı zamanda demin bahsettiğim gibi kaya yazıtlarımız var. Salihler, Adalı Kuyu, köyü sınırları içerisinde. Bu yazıtlar Türkiye'nin damgaların göçü belgeseli yayınlanmış, TRT'de yayınlandı daha önce 3 bölüm halinde. Orada da dinleyenler olmuştur, izleyenler. Bu yazıtlarımız şu anda Türkiye'de bulunan en büyük yazıtlar şey olarak, çoğunluk olarak ve Türklerin milattan önce 3000 ile 3500 yılları arasında Anadolu'ya daha önce geldiğini gösteren yazıtlar. Orhun abideleriyle aynı yazıtlar. Daha köylerimiz var.
Evet.
Köylerimizde doğal tarım yapılan yerlerimiz çok fazla. Şimdi seracılığa başladık. Bu biz eğer elimizdeki bu imkanları kullanır ve geliştirirsek, zaten güzel bir reklam yaparsak, vatandaşın da ürün yapmasını ve satmasını sağlarsak, biz Güdül'ün inşallah zaten geleceğini garanti altına almış olacağız.
Evet. Havva Hanım, evet Havva Hanım bir kere şunu söyleyeyim.
Nasıl? İnsanlarımız çalışacak ama buyurun.
<laughs> Estağfurullah, şunu söyleyeyim bir kere, ya farkındaysanız sizin adaylığınızla birlikte Güdül'de konuşulmaya başlandı. Bu bile bana sorarsanız hani kendi adıma Güdül için bir şans.
Evet, evet, reklamımız başladı değil mi?
Elbette, elbette bu Güdül için önemli bir şans.
Evet, evet, evet,
Doğru söylüyorsunuz, haklısınız. Ve yine sizin adaylığınız vesilesiyle muhtemelen seçim gecesi Türkiye'nin merak ettiği seçim sonucunu yerlerden birine dönüşmüş durumda Güdül.
evet, evet.
Hayırlısı olsun.
Aynen öyle ve amin, aynen öyle. Ben bundan sonra da başbakanımızın, bakanlarımızın, Büyükşehir Belediye Başkanımızın Güdül'deki çalışmalarımız nasıl gidiyor, iyi mi, nasıl destek vereceğiz diye de takip edeceğine inanıyorum.
Evet, evet, evet.
Ben çok ufak şeylerimden bahsedeyim. Biz iyi ve etkili bir reklamla Güdül'ü turizm ve jeotermal sağlık bölgesi haline getireceğiz inşallah.
Peki birkaç cümle alalım lütfen. Evet.
Güdül'ün altyapısını tamamen yenileyeceğiz Büyükşehir Belediye Başkanımızın katkılarıyla. Organik tarıma Tahtacörencik Köyü'nde özellikle şu anda yapılıyor ve turlar geliyor oraya. Ve seracılığa çok önem vereceğiz. Süt inekçiliğini ve Ankara tiftik keçisini ki nüfusa göre Türkiye'de en çok tiftik keçisinin yetiştiği yer Güdül'dür. Türkiye'de diyorum bakın, ilçesi nüfusa göre Güdül'dür. Bunu geliştireceğiz. Süt ve süt ürünleriyle ilgili bir tesis projemiz var. Mezbahanenin açılmasıyla aynı zamanda ete yönelik hayvancılık yapanların da sağlıklı bir ticaret yapmasını, pazar oluşmasını sağlayacağız. Kadınlar için aile yaşam merkezlerimiz ve çocuklar için özellikle yüzme havuzu olan gençler için de iş alanları ve gençlik merkezleri düşünüyoruz.
Peki Havva Hanım, evet.
Dediğim gibi spor alanları düşünüyoruz. Yani dediğim gibi ben Allah'ın izniyle Başbakanımızı, hükümetimizi, bakan milletvekillerimizi ve Büyükşehir Belediye'mizi arkama aldıktan sonra güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum inşallah.
Proje çok öyle <laughs> evet. Projeniz çok. Evet. Peki efendim. Seçim çalışmalarınızda başarılar diliyoruz. Biz de seçim gecesi <laughs> sabaha doğru gözümüz Güdül'de olacak.
Çok teşekkür ediyorum. Ben Güdüllü seçmenlerimizin, vatandaşlarımızın dualarını ve desteklerini bekliyorum.
Bakalım nasıl sonuçlanacak.
Size de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Havva Yıldırım, AK Parti Güdül Belediye Başkan Adayı Ankara stüdyomuzda misafirimizdi. Türkiye'de bir elin parmağını geçmeyecek sayıda başörtülü kadın aday katılıyor başkanlık seçimlerine. Onlardan biriydi Havva Yıldırım ve bizimle hem Güdül'e ilişkin düşüncelerini paylaştı, hem bu kadın adaylık, başörtülü adaylık meselesini kıyısından köşesinden konuşmaya çalıştık. Şimdi artık son dakikalara doğru yaklaşıyoruz ama konuşamadığımız bir sürü şey var. Onlardan biri 13 Şubat bugüne ne oldu geçmişte, tarihte unutmamamız gereken ya da unuttuk mu unutmadık mı bakmamız gereken başlıklar var. Sırada unuttum sanma sakın var.